Burası Hasan Dağı. Ee, burada Sayın Belediye Başkanımız, Keçikalesi Belediye Başkanımızla beraber ve e, değerli arkadaşlarımızla beraber buraya e, kadar geldik. Başkanımız sağ olsun bizi buraya kadar lütfettiler, geldiler hep beraber. E, amacımız burada e, belediye başkanımızın e, bu Obruk'ta olan depremle ilgili e, vatandaşımızın arasında yaygın olarak bu buharların arttığı veya işte bu depremden dolayı e, meydana geldiği şeklinde duyumlar var. Başkanımız da bunu yerinde incelemek için buraya kadar geldiler. İşte bundan sonra gördüğünüz gibi e, buharlarda öyle e, artış yok bizim gördüğümüz. Ama tabii burada bir doğa olayı var. Bu yıllardır devam ediyor burada. Başkanımız da herhalde bu konuda söyleyecekleri vardır. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyorum hocam. Herkese günaydın. Hayırlı günler diliyorum. Ee, Uğur hocamın da bahsettiği gibi e, merkez üstü Obruk Köyü olarak beş nokta bir şiddetinde olan depremden sonra işte insanlarımızda bir korku meydana geldi. Bir heyecan, panik meydana geldi. Hasan Dağı patlıyormuş. İşte Hasan Dağı patlamaya hazırmış. Biz de onun için daha aslında bizden önce Aksaray AFAD, Niğde AFAD, e, Ankara'dan Hacettepe Üniversitesi'nden arkadaşlar da geldiler, baktılar. Biz de arkadaşlarla gidip yerinde görelim dedik. Hakikaten geldik. Hiç burada korkacak, panik yapacak bir şey yok. Yıllardır devam eden, bizim emmimizden, dayımızdan duyduğumuz kırk elli sene önce vardı bunlar, hale var. Artış yok, hiçbir gaz kokusu yok. Sadece buhardan oluşan, sadece bir buhar. Yani su buharı, tabanda e, kaynak suyun, e, kaynar suyun olduğu bir buhar. Şöyle elimi de ben hatta sokayım buharın çıktığı yere. Hatta kendim de yanaşayım ki yani herhangi bir gaz kokusu filan öyle bir şey kesinlikle yok. Kesinlikle tehlikeli, bilmem volkanik patlayacak şekilde bir durum yok Allah'a şükür yani. Hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlarımız da baktılar. Daha önceki arkadaşlarımız da Aksaray valimiz olsun, Niğde valimiz olsun konuya hassasiyet gösterdiler. Ekipler geldi. Ankara'dan arkadaşlar geldi. Hiçbir sıkıntı yok Hasan Dağı'nda.
Teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz vergiler için.
Onun için biz de her şeyi yerinde görelim dedik. Halkımızın panik yapacağı, insanlarımızın yani Hasan Dağı'nın çevresinde oturan arkadaşların panik yapacağı hiçbir şey yok. Herkes rahat olsun. Allah'ın izniyle hiçbir sorun yok.